Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tom Kahraman oyununu oynuyoruz. Şimdi bir bakalım burada. Tamam, burada bir kutu falan yok. Arkadaşlar bir değişiklik yapayım dedim. Her zaman Roblox Brawl Stars olmaz dedim ve oyuna girdim arkadaşlar. Bir değişiklik yapayım dedim. Oyunda sadece bir savaşçısı olan değişik bir hesap var elimde. Ve tabii ki reklama girdi. Ya alt tarafı bir çarpıya bastım. Neden hemen reklama giriyorsun ya? <coughs> Alt tarafı çarpıya bastım ya. Neyse. Şimdi buraya bir gelelim biz. 5 tane elmasımız varmış. 131 tane de altınımız varmış. O da 850 altın istiyor. Şuradan reklamı izleye basıyoruz ve 850 altını almamıza gerek kalmayacak. Zaten o 870 altın zaten biz onu alacağız reklam bittikten sonra. Hadi. Sene ya. Oyun kaldı böyle. Baklarda oyun. Neyse. Reklamı izlemeyi vereyim. Zaten izlemeye de pek şey değil. <laughs> Pek çok hevesli değilim izlemeye de zaten. Koşarak kazanıyoruz biz de altınlarımızı. Evet. Tarık Tom Herodas, hadi hadi otobüs kalktı hadi. Tam açılıyor. Evet. Ha, ödeme yöntemi istiyor. Biz tabii ki eklemeyeceğiz. Evet. Ve go diyorum. Ve 850 altınımızı almamız gerekecek artık. Açıldı, evet. Ay, yılbaşı geldiği için bunlar da değişmiş. Mıknatıs aldım. Boşu boşuna mı aldım mıknatısı? Çok güzel. Şimdi de binaların tepesine çıkıyoruz. Evet. Hu hu hu. Ha, onu alamadım. Neyse.
Huhuhu diyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Şunu da aldım. Ya onu almayı unuttum ya. Ya adam alacağıma şurada şey vardı ya. 8 tane toplayabildim. Ya orada da şey vardı, sürekli adamlara gidiyorum ya. Aha bak. Bu sefer altına gitmeyeceğim, onu alalım. Aha. Kalkan. O ana. O kadar da param yok ki ya. Ya hep reklam ya. Oyun oyun değil, reklam yani sadece sanki ya. Kapat şunu şuradan ya. Kapan kapan. Anam bir tane daha yok etseydim 50'ye gelecekti. Neyse. Biz binalara gelelim şimdi. Allah be, çok yaklaşmışız. Burası değil. Go. Neden reklam içeriyorsa ya? <laughs> Evet, başlıyoruz. İkinci maçımız. Gördüğünüz gibi Angela kardeşimizi kaçırıyor. Bunu aldık. Oh wait. Yok, istemiyorum bunu. Ha, seçmeyeceğim be. Lan ben seçmek istemiyorum ki. İlla seçtirecek misiniz ya bana? Ben burada iyi değilim ki işte ya. Dedim size iyi değilim ya. Tam bir tane yok ettim. Geldi. Aç diyor. Ha, 40 tane mi? Yok, açmayacağım ya. İçerecek kadar param da yok zaten. Reklamımızı yapıyoruz da siz olduğunuz için reklama izlemeyeceğim. Ha, Angela'mızı kaçıramazsın. Geliyorum oraya doğru. Yok, bunu almayacağım. Hop şunu alayım. Gel bakayım kardeşim. Ha, Angela'yı kaçırıyorlar ya arkadaşlar. Angela'yı kaçırmamızı yani onu şey yapmamızı, kurtarmamızı engelleyecek kişiler bunlar. Biz de onları alt atıp Angela kardeşimize ulaşmaya çalışıyoruz oyunda. Yani bir kahramanlık yapıyoruz.
162 tane daha eklenecek altınımız. Daha fazla da toplayacağız tabii ki. 170 bin. İyi. Ben binaların üstünden falan zıplarken yani birazcık oynatıyorum bir yerleri falan. Yani heyecanlanıyorum. Aha özel güç. Uhuhu, çok iyi gidiyoruz. Zıplatma geldi. Boşu boşuna zıpladım ha. Orayı da kırdım çünkü. Oh way. Oh baby. Fena kahramanlık yapıyoruz şu anda. Aa, yüksek puan aldık. Allah, yüksek puan. Yüksek puan <laughs> yazıyor hadi. Yüksek puan. Neyse artık daha fazla uğraşmak istemiyorum, öleceğim ya. Yoksa bu maç bitmeyecek, iyi oynuyor. Ya bir kere de reklama gelme ya. Tamam, binalara gelelim. Bakalım. Oo, çok fazla olmuş. Hemen bunu alalım. Şehri kurtardık. Şimdi Angela'nın yerine geliyor. Burası Tom'un yeriydi. Şimdi Patron Boss'la savaşacağız. Go dedim. Patron Boss fena bize bir şey yapamaz. Ama alt edeceğiz la. Alt edeceğiz la. Allah alt edeceğiz. Allah büyük ne yarabbim. Güzel. La olma. Onu neden yapamadım? Nasıl kalkan malkan almayacağım. Ya onu alamadım ki ya. Ya kalkan almayacağım ya. Ya bir yere çarpmak istemiyorum, yine olacak. Oh, wow. Oluyor. Şimdi taşların üstüne atlaya atlaya geldik. Makineni bozmaya geldik kardeşim benim. Ne çabuk gitti lan.
Angela'mızı kaçıramazsın. Kaçıramazsın. O benim en iyi arkadaşım. Uhu, yine taşların üstüne atlaya atlaya gideceğiz. Onları dövmüştük. O adamı da alt etmiştik ve Angela'mızı kafesten kurtarıyoruz. Ona özel gücünü veriyoruz ve dönüşüyor. Angela dönüşüyor. Çok iyi oldu. Ama parçalandı makine. Gel lan buraya, ben geliyorum. Tatil yerine geldik. Şimdi de hangi arkadaşımız katılıyor? Seni istiyorum. O fenaymış ha böyle. Bak kumsaldayız ha. Bu kumsal yerini sevdim ben ya. Şimdi öleceğim bilerek. Bilerek öldüm. Tam bir kere de reklama gelme ya. Kapat şunu ya. Ha, görevler geldi Angela'yı kurtardığımız için. Şimdi bakın. Kurtardık burayı. <laughs> İşte bu. Oha, ne yapmışlar oğlum burayı? Lan ne yapmışlar burayı? Arkadaşlar gemileri kırmışlar. Denize bir şey petrol döküyorlar galiba. Bir de orada tatil yapıyor. Sonra binanın üstüne kendi şeylerini koymuşlar. Resimlerini. Bir yerlere çöp döküyorlar. Teleferik yerini kırmaya çalışıyorlar. Yine başka bir dev tatil yapıyor. Bir oraya petrol döküyor. Camlar falan kırılmış. Bu ne oğlum ya? Fena. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün Tom Kahraman oyununu oynadık. Tam bastım ya. Evet, bugün Tom Kahraman oyununu yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben oyunu beğendim yani. Gerçekten güzel bir oyun diyebilirim. Videoma like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Ne oldu, oyun kaldı böyle. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.